Sınıfta çocuğa soruyor. Diyor ki, oğlum yakan kirlenmiş, bu yakanı niye temizlemiyorsun dediği zaman öğrencinin verdiği cümle çok ilginç. Diyor ki, öğretmenim devlet bizi ihmal ediyor diyor. Yani yakası kirlenmiş, öğretmene soruyor. Öğretmen diyor niye yakan kirli? Diyor devlet bizi ihmal ediyor. Yani maalesef yöneticilerin, yani bölgeyi bilmeyen, bölgeden habersiz yöneticilerin orada olması o bölgeye zarar veriyor aslında. Yoksa iyi niyetli insanlara maalesef haklıyken haksız oluyorlar. Dolayısıyla bunlar demokratik açılım süreçlerinde yapılması gereken oraya, yani bölgeye sosyolojisiyle, kültürüyle, tarihiyle, manevi yönüyle bilen yöneticilerin gelmiş olması. Yani oraya sırf ben 4 yıl kalayım gideyim düşüncesiyle gelenler maalesef böyle istenmedik olaylar oluyor. Dolayısıyla bunlar da sıkıntılı. Örneğin Diyarbakır iline gittiğimiz zaman cennet gibi mekan, doğal güzellikleriyle, kültürüyle, mutfak kültürüyle zengin. Suat Hocam da orada görev yapmış biliyor. Şimdi Trabzon'un birisi demiş ki ben ya kimse gidemiyor Diyarbakır'a, ben gideceğim diyor Diyarbakır'a. Ya gidersin gitmezsin, gidiyor. Gidiyor neyse, algı yanlış ya, ön şart var ya, koşullanma var ya. Diyor ki iniyor otogara, otogarın önünden geçen dolmuşların hattı birisi açık adliye cezaevi. Yani o hatta çalıştığı için adliye cezaevi, adliye cezaevi deyince ya diyor uşağım diyor burayı diyor yakalayanı ya adliyeye götürüyorlar ya cezaevine götürüyorlar. Ben de en iyisi tekrar memleketime döneyim diyor yani. Böyle bir şey, bir algı oluşmuş tabii, bir fıkra ama sonuçta bu algıyı da yıkmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ben vaktinizi fazla almayayım. Son olarak biraz hemşericilik yapayım. Bizim Adıyaman'ın Çelikhan diye bir ilçesi vardır. Malatya'ya komşudur. Yüksek dağları vardır ve aynı zamanda balıyla, tütünüyle meşhurdur. Çelikhan tütünü çok meşhurdur, balı da meşhurdur. Orada Ahmet Kaya oralıdır. Çelikhan ilçesindendir. Sümerbank emeklisi bir babanın çocuğudur. Bu da memleketini seven bir insan, ancak değişik fraksiyonlar farklı bir şekilde yansıttığı için 1996 o yıllarında başına bir olay geldi ve sonra gitti. Ama sonuçta sanatı, kültürü, edebi yönü bizim için önemlidir. Ahmet Kaya'nın ilk hanımı Emine Hanım'dan olan kızları Çiğdem için yazdığı Ağlama Bebeğim şarkısının sözleri. Ağlama bebeğim ağlama, umut sende, her şey sende, yağmur gibi gözlerinde akan yaş yine, akan yaş niye, bu dargınlık, bu kırgınlık, sıkıntı niye, bu kırgınlık, bu sıkıntı, bu dargınlık niye? Çok uzakta öyle bir yer var, bu yerlerde mutluluk var, bölüşülmeye hazır hayat var, paylaşılmaya hazır bir hayat var şeklinde sözler söyler ve Başbakan Erdoğan'ın geçen Eylül ayındaki 9 Eylül 2013'teki konuşmasında sözü Ahmet Kaya'ya getirir, der ki Ahmet Kaya hem solcuları hem sağcıları hem başörtülüleri hem başörtülü olmayanları savundu. Dolayısıyla o da beni de savundu. Cezaevine girerken Kendisini ziyarete gider ve Ahmet Kaya'nın şiirlerinden çok etkilenir. Ağlama anne, beni burada arama anne, kapıda adımı sorma, saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama, kaç zamandır yüzüm tıraşlı, gözlerim şafak bekledim, uzarken ellerim, kulağım kirişle, ölümü özledim anne, yaşamak isterken delice, söz yazar Nevzat Çelik, müzik Ahmet Kaya. Bunu Başbakan da okuduğu zaman duygulanmıştır. Ve biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Kültür Sanat Ödülünü geçtiğimiz haftalarda Ozan sanatçı Ahmet Kaya'ya vermiştir. Dolayısıyla yani bu bölgenin insanları, yıldızları farklı şekilde algılandılar. Onların fikirleri, düşünceleri tabii ki bizi bağlamaz. İstedikleri şekilde düşünebilirler. Ama bizim için önemli olan sanatlardır. Birlik ve bütünlük içerisinde olduktan sonra bizim için önemli hususları bunlardır. Ahmet Kaya ortaokulda öğrenciyken Hoca Mustafa Paşa'da oturuyorlar. Anlatamıyorum kendimi diyor insanlara diyor. Sıkıntı çekiyorum, uyuşamıyorum diyor. Bir gün bir kızı çok sevmiştim diyor. Anlatamıyorum kendisine. Rica kelimesinin ne olduğunu bilmediğim için gittim kıza dedim ki ya 5 dakika konuşalım seninle dedim. O da tabii ki rica ederim ne demek konuşuruz dediği zaman ricanın küfür olduğunu algılar. O da der ki ben rica ederim senden der. Böyle bir anekdotu da var. Dolayısıyla demokratik açılım süreçleri tabii ki güzel ama devletle milletin bütünleşmesiyle oluşur bu. Milletin yapamadığını devlet, devletin yapamadığını da millet yapmalıdır. Devletimiz şefkat elini uzatmalıdır. Şefkat eli uzatılırsa bölge insanlarımıza, bölge insanlarımız misak-ı milli sınırları içerisinde dün olduğu gibi bugün de her zaman iç içeyiz. Kürt, Türk ve bütün etnik kökenler kardeştir, akrabalıkları vardır. Dolayısıyla bunu bu şekilde algılayarak gazetelerin köşe yazıları ya da gazetelerdeki manşetler maalesef pek bazıları, çoğu değil mi, bir kısmı gerçeği yansıtmıyor. O bölgeyi görmemiş, o bölgede ilgisi olmamış insanlar maalesef milyonları yapay bir ayrıma tabi tutuyor. Onun için demokratik açılımlar güzel. Ancak bu demokratik açılımı yapan kişiler de çok acemi olmamaları kaydıyla makbul diye düşünüyorum. Dolayısıyla iletişim çağındayız. Dolayısıyla gidip bizzat görmek lazım o yerleri. O yüzden Urfa'da sıra gecesini, efendime söyleyeyim Diyarbakır'da künefe yemeği, Mardin'de ki güzel mutfak ürünlerini zaman zaman gider, beraber gidebiliriz. Orada görürsek o zaman bu bölgemizin ne kadar tarihi bir yer olduğunu, kutsal vatan toprağı olduğunu bu şekilde görmüş oluruz. Demokratik açılım güzel ama içi doldurulursa güzel ama boş söylemler olmadığı takdirde güzel. Dolayısıyla umarız bundan sonra daha güzellikler olur. Başarı, kardeşlik, dostluk Olur ve bu şekilde İdris-i Bitlisi'nin 1515 tarihinde yanılmıyorsam Yavuz Sultan Selim'e söylediği bir cümle vardır. Der ki Kürt ile Kürdüm, Türk ile Türk'üm. Yabanda kurdum, mecliste kuzuyum der ve Kürtlerle Kürt, Türklerle Türk kardeş, kendi aramızda dost kardeş oluruz, yabancıya karşı, dışarıya karşı da kurt oluruz. Özlü sözünü söyler. Ben de beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ve saygılarımı sunarım. Yani sorularınız yoktur ama yine de <laughs> varsa alayım. Alırım yani.
Soracağım.
Yoktur derken espri yaptım. Buyurun.
Şey soralım. Küçük bir anekdotla ben anlatayım, sonra soru soracağım. Cemal Gürsel de Diyarbakır'a gelir.
Evet.
Yani hangi belediye başkanından dinlemiştim. Batman'a gider. Sevgili Bafralılar der. Efendim der, ne Bafrası burası Batman. Ne Batman? Batman ya Bafra der. Dolayısıyla dün oradan geçmiştik ya der. <laughs> Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığımızla ilgili çok problem var.
Evet.
Bir de Falih Korutürk Londra'da ziyarete gittiğinde kraliçe gözün aydın der. O da ne hayırdır? Elinde şöyle bir paket ver. Ya gözün aydın der. Duymadın mı der. Yok der, haberim yoktu. Ne oldu der. Ekrem Akurgal'ın Anadolu Uygarlıkları diye bir kitabı İngilizce çıkar. Dolayısıyla kadın heyecandan bunu alır. İlk defa Türkiye'den gider. Zannediyorum İnalcık'tan önce çıkmış. Bizimkinin haberi yok.
Evet.
Bir esas şey soracağım hocam. Şimdi şu üniversite yapısı demokratik açılım sürecinde doğuda eğitim şart problemini çözebilir mi?
Çözer ama maalesef günümüzde özellikle okumuş aydın kesim, akademisyenler riske girmek istemiyorlar. A deseler B almıştır, B deseler C almıştır. Çünkü bu yoruma açık bir şey bu mesele. Dolayısıyla bunu sahiplenecek birileri olacak ki arkanızda ben varım diyecek bir devlet adamı ki akademisyenler, aydınlar konuşsun. Akil insanları mesela topluyorlar. Akil insanları götürüp Mardin'de bırak kaybolurlar yani veya Diyarbakır'da bırak. Çünkü görmemişler ki oraları. Ama onlar akil olmuşlar. Bunlar olunca diğer okumuş yazmış konuları biliyor. Mesela ben Bekir Hocam'la bir sohbetimde Mulla ya da Mella projesi, Molla deniliyor. Hocam neydi o? Molla projesi vardı bir ara.
Mele.
Mele, ha, Mele. Hocamın da katkılarının olduğunu biliyorum. Yani böyle hocalarımızın katkıları olursa daha da şey olur. O epey bir gündeme geldi hocam. Belli bir süre gündeme geldi. Melle, yani orada kadrosuz imamlar, din adamları, yani kanaat önderleri var. Onların öncülüğü falan bir ara demokratik açılım sürecinde gündeme epey gelmişti. Evet. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederim Sayın Hocam. Dinlediniz beni, eksik olmayın. Sağ olun.